Verdiğim bir dilekçeyle beraber ona yazarsınız.
Buna da yazayım.
Buna da yazacak.
Tamam.
Şimdi taahhütname vereceğim size. Siz bunu zarflarla yazın. Şu bilgileri şey yapın. Yani arkadaş baksın bilgilere.
Bu da bu şekilde. Çarşaf sakladık.
Yani bunlar açıklanacak. Kendi muhtarlıklarınızda ya da internet şeylerinden açıklanır. Sonuçlar açıklanır o zaman.
AFAD İl Müdürlüğü'nün sayfasında falan mı
Orada da var. Ondan sonra muhtarlıklarda
15 Haziran'da biliyorsunuz hak sahipliği ve borçlandırma süremiz başladı. 13 Ağustos'a kadar alacağız. Süreç devam ediyor. Şu ana kadar dün itibariyle 20.040 vatandaşımız, AFS'de vatandaşımızın talep taahhütname ile borçlandırma işlemlerini yaptık. Yeni 13 Ağustos'a kadar da süreç devam ediyor. Başvuruları almaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu hafta özellikle korona nedeniyle TCS'nin son rakamına göre son hafta 8'ler. Ancak yasal süre tamamlanmadığı için 13 Ağustos'a kadar bu süre içerisinde başvuru yapamamış olanlar, özel durumu olanlar, Veya il dışında olup gelememiş olanlar 13 Ağustos'a kadar da başvurularına devam edecekler. Başvuru müracaatlar azalmaya başladıkça bunları revize ettik. En son şu anda 10 okul ve 3 ilçede alıyoruz. Burada da yaklaşık 16-17 müracaat ofisinden alıyoruz. Yaklaşık 70 kişilik bir ekip çalışıyor hak sahipliği için. Gerek ofislerden, okullardan evrak alımı olsun, arka planda kurumda veri girişleri olsun ve komisyon incelemeleri olsun. Yaklaşık 70 kişilik bir ekip hak sahipliği ve borçlandırma sürecinde devam ediyor. Şu anda konutları Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından hasarlı yapılan vatandaşlarımızın hasarlı yapılarına ait mülkiyeti ispatlayıcı belgelerle nedir? İşte hasarlı yapısına ait tapusuyla, kimliği kendisi ve eşine ait kimlik belgesiyle, konutuna veya iş yerine ait varsa bir fatura veya emlak beyannamesiyle buradaki komisyondaki arkadaşlara müracaatlarını yapıyorlar. Bu şu anlama geliyor. Benim yapım depremde zarar gördü. Ben devletin yapacağı yeni konut, iş yerleri veya ahırdan yapım almak istiyorum. Veya orta hasarlıysa orta hasarlı binamı güçlendirmek için devletten destek istiyorum diye. Krediyi kullanmak istiyorum diye. Burada verilen evraklar üzerinden veri girişleri yapılıyor. Sistem üzerinden komisyon inceleme yapıyor. Mülkiyetini ispatlayanlara hak sahibi olacak. 13 Ağustos'tan sonra hak sahipliği komisyon kararları açıklanacak. Hak sahibi olanlara yeni konut, iş yeri ve ahır yapılanlardan verilecek.
Bizim bir üniversite mahallesinde 24 Ocak'ta yaşanan malum deprem sebebiyle evimizin az hasarlı olduğu tespit edilmişti. Ancak apartman sakinlerinden bir kişinin başvurusu üzerine o rapor değiştirilip orta hasarlıya çevrildiğinden biz de hukuki işlemleri başlatıp hak sahipliği belgesi almak üzere buraya başvurduk. Sonucu bekleyeceğiz.